Evlatlarım, karpuzun, kavunun vakti vardır. Ama ilim, ilim dört mevsimdir. Bugün hem dil öğreneceğiz, hem damağımız şenlenecek. Dondurma çeşitleri. Ice cream flavors. This is vanilla ice cream, vanilla dondurması. Vanilla ice creams are flavored with pods native to the Amazon rainforest. Vanilyalı dondurmalar, Amazon yağmur ormanlarına özgü çubuklarla tatlandırılır. Bu sade görünür, lakin içindeki ilim kıymetlidir. Uzak ormanlardan gelir, gizemiyle insanı çeker. This is chocolate ice cream. Çikolatalı dondurma. Chocolate ice creams are made with cocoa beans that are difficult to harvest. Çikolatalı dondurmalar, toplanması zor kakao çekirdeklerinden yapılır. Kakao kolay yetişmez evlat. Güneş ister, sabır ister, bilgelik ister. Tıpkı dil gibi. This is strawberry ice cream. Çilekli dondurma. I like homemade strawberry ice cream and make it every summer. Ev yapımı çilekli dondurmayı severim ve her yaz yaparım. Evlat, yaz geldi mi çilek çıkar. Biz de elimizi taşın altına koyar, kendi dondurmamızı yaparız. Tatlı emeğin sonucudur. This is lemon ice cream. Limonlu dondurma. Lemon ice cream has a sour taste that refreshes you on a hot day. Limonlu dondurma, sıcak bir günde seni ferahlatan ekşi tada sahiptir. Ekşidir ama faydalıdır. Tıpkı doğru söz gibi. İlk başta çarpar, sonra içini serinletir. This is pistachio ice cream. Fıstıklı dondurma. Pistachio ice cream is made by adding ground pistachio nuts to milk, salep and sugar. Fıstıklı dondurma, öğütülmüş Antep fıstığının süte, salebe ve şekere eklenmesiyle yapılır. Fıstık kolay iş değildir. Onun dondurması ise ustalık ister. Bizim ustalığımızı dünya görecek. Evlatlarım, bu topraklar şimdi Dulkadir eyaleti olarak bilinir. Ama bir gün bu diyar Kahramanmaraş adını alacak. Ve orada öyle bir dondurma yapılacak ki, tüm cihan soğuk tatlının adını bu toprakla birlikte anacak. İpli dondurma, çifte kavrulmuş fıstıkla, mis gibi salep kokusuyla buradan yayılacak. Maraş dondurmanın payitahtı olacak. O yüzden şimdiden öğrenin. I would like one pistachio ice cream, please. Bir fıstıklı dondurma rica ediyorum.
I would like one pistachio ice cream, please. Aman paşa, bu anlattıkların çok nefis görünüyor. Ama ee, sen bunları nereden biliyorsun?
Evlat. Ben sadece İngilizce değil, zamanın kendisini de okurum.